Girişi yok.
Altılı USB girişli bir de altılı işte priz girişi var.
He.
Çok rahat biliyor musun?
Evet, onlar biliyorum ya. Onlar güzel oluyor arkadaşlar USB. Aa adam gitti lan. Aa Utku! Utku! Tut tut!
O niye gitti ya?
Bura güzel. Bura güzel.
Ben 5700 aldıydım koltuğu 7250 olmuş.
<laughs> Oğlum o nasıl fren lan? <laughs> Oğlum o nasıl? Oğlum o ne lan? Utku ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Utku. Ağzına sıçayım senin. Oğlum adam katlandı lan. <laughs> Abi oğlum ya. <laughs> Abi kötüden yedim. Kardeşim normal değil mi lan? Oğlum o ne biçim fren?
Önce siz burada birbirinize yol vermiştiniz Eren'le.
Dur. Ha, doğru. Bir dakika, bir dakika. Ben bir geri gideceğim.
Hatta ben geriye taktığımda ya da dörtlü açtığımda şey yapın demiştim, bakın demiştim.
Hop.
Tam aynı yol.
Bu yolu takip et. Niye geri döndün ki?
Ben geri gideceğim. Burayı beğenmedim. Sen de dön. Utku yavaş ol. <laughs> Oğlum Utku'nun freni. <laughs> Utku o fren ne Allah aşkına?
Adam bir de dorseyle gelmiş ya.
Adam balatalar bitmesin diye ön tamponu sürterek duruyor. <laughs>
Abi nasıl olacak bu iş? Ha, adam çekildi lan eyvallah. Beyler gelin. Oğlum inanmıştım.